Erdoğan'a kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Koordinasyon ve Değerlendirme Toplantısı'na hoş geldinizler, saygılarımı sunarım. Çorlu ilçesi, Trakya'nın en büyük yerleşim yeri olduğu kadar Türkiye'nin de en büyük beş ilçesi arasında yer almaktadır. Nüfus kayıt sistemine göre iki bin on bir nüfusumuz, Çorlu nüfusumuz iki yüz altmış dört bin kişidir. Bu nüfusun iki yüz yirmi altı bin kişisi il merkezinde, otuz yedi bin kişisi belde ve köylerinde yaşamaktadır. Bu nüfus oranı ile Çorlu'nun Türkiye'nin orta ölçekli nüfusa sahip yetmiş yedi ilinden büyük olduğunu da belirtmek isterim. Çorlu, ulaşım ağlarının bir arada bulunduğu bir kavşak noktasında kurulmuştur. İstanbul'u Edirne'ye bağlayan TEM otoyolu, D yüz E beş devlet yolu Çorlu sınırlarından geçmektedir. İstanbul'dan Edirne'ye, oradan da Avrupa'ya uzanan devlet demiryolunun bir kısmı Çorlu'dan geçmektedir. Ayrıca Çorlu'nun ulaşımdaki en büyük kozu da hiç şüphesiz Çorlu Uluslararası Havalimanı'dır. Benzer bir durumda eğitim alanında kendisini göstermektedir. Namık Kemal Üniversitesi'ne bağlı Çorlu Mühendislik Fakültesi ve Çorlu Meslek Yüksekokulu günden güne şehri bir eğitim kenti havasına büründürmekle birlikte polis sorumluluk bölgesi dahilinde yetmiş beş adet ilk ve orta öğretim kurumu bulunmaktadır.
Ben basınımızın bilgilenmesi açısından bugün burada İl Emniyet Müdürü Yardımcıları, şube müdürleri, otuz beş tane şube müdürü ve birim amiri şu an burada Tekirdağ ilimizde faaliyet gösteren, hizmet veren arkadaşlarımız. sekiz tane ilçe emniyet müdürümüz burada. Dolayısıyla elliye yakın üst düzey emniyet mensubu Tekirdağ ilinde hizmet veren arkadaşlarımız bugün burada. Aylık değerlendirme toplantısı diyoruz ama e, bu çalışmalar esnasında yerine göre yıllık değerlendirmeler de olabiliyor, günlük değerlendirmeler de olabiliyor ama özünde, özelinde Kasım ayının değerlendirilmesi olarak dile getiriyoruz biz. Bugün ayrıca Çocuk Şube Müdürlüğümüzde faaliyet gösteren, çalışan sosyal çalışmacı arkadaşımız bugün bizlere çocuk suçlarıyla mücadelede emniyet olarak, emniyet mensupları olarak, çalışanlar olarak bizlerin nelere dikkat etmemiz gerektiği, onlarla mücadele esnasında hangi hususları ön plana tutmamız gerektiği ya da neleri yapmamamız gerektiği konusunda bilgilendirme yapacak. Ayrıca bu ayın özel konusu olarak personelin motivasyonunu arttırmaya yönelik neler yapılıyor, arkadaşlarımız neler yapıyor?
Yani İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde ve ilçelerimizde çalışan mesai arkadaşlarımızın motivasyonlarını, çalışma aşklarını, şevklerini, azmini arttırmak için bizler neler yapıyoruz, neler yapmalıyız, ee, eksiklerimiz ne, yapılan örnek çalışmalarla ilgili burada arkadaşlarımız bizlere e, kendi yaptıkları faaliyetlerle ilgili veya düşündükleri projelerle ilgili bilgilendirme yapacaklar. Ben bizlere daha önceki bir iftar e, konuşmasında Çorlu'da yine bir cümle kurmuştum. E, onu manşete taşımışlara teşekkür ediyorum. Basınımız hakikaten bizim e, halkımıza ulaşmak için, kamuoyuna ulaşmak için e, bizlere en faydalı olan kurumlardan bir tanesi, belki birincisi. Bizler e, çalışırken, e, kendimizi işimize verirken bazı hususları ihmal edebiliyoruz. E, ama şunu görüyorum ben, gerek Çorlu'da, gerek diğer ilçelerimizde, gerekse il merkezimizde basınımız bizlerin yapmış olduğu güzel çalışmaları öncelikli olarak kamuoyuna bilgilendirme yönünde hakikaten bize çok faydalı oluyor. Ben hasreten arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ben e, bugün burada ev sahipliği yaptığından ve yapacağından dolayı İsmail kardeşimize ve ekibine teşekkür ediyorum.
Evet, böyle daha iyi olur.
Peki, teşekkür ederiz.